Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bir challenge yapacağız. Şöyle içeceklerimiz var. Zeynep'te de var bundan. İçeceğini göster bakayım. Buraya da 5 tane soru yazdık. Soruların cevabını bilemiyorum. Bunlar içecek biraz. Şöyle şu kadar falan. Şimdi Zeynep, evet Zeynep başlıyor.
İlk ben mi soruyorum? Bu arada bu yanlış yazdıklarım. Türkiye'de en çok kullanılan isimler.
Kız erkek.
Hı hı, aynı anda.
Nasıl? Hem kız hem erkek mi söyledim?
Evet.
Fatma, Muhammed.
Hayır, Fatma doğru, bir tanesi yanlış.
Ahmet.
Aa,
Şimdi içeyim mi? Yarım içeyim.
evet. Bu arada dört taneydi. Cevap da arkadaşlar Mehmet, Fatma, Zeynep, Alparslan.
Ben sonra kapibaralar en fazla ne kadar yaşar? Kaç yıl? Böyle ortalama.
Kapibara ne ya?
Kapibara bilmiyor musun?
Hayır.
Kapibara ne demek bilmiyorum. Neyse söyle hayvan. Kaç yıl? Atıyorum mesela 50 yılla 55 yıl arası gibi. Komple attım orada.
Soru neydi?
Kapibaralar en fazla kaç yıl yaşar? Ne kadar yaşar?
10.
10 mu diyorsun? Doğru lan. Vallahi 8 ile 10 yıl arası demişim. Cidden doğru.
Tamam ben de.
Sor.
Türkiye'de en çok satılan telefon.
iPhone.
Kaç?
12.
Yanlış.
Kaç? 16 mı?
15.
Bilemezdim.
Bilmem hatırlar mısın?
İçime sardı.